Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber Balıkesir tarafında melki, İzmir Muğla tarafında çıntar veya İstanbul taraflarında da e, kanlıca mantarı olarak bilinen mantarın kızartmasını yapacağız. Buyurun videoya geçelim. Ha, bu arada bu yapacağımız sulu yemek değil arkadaşlar, soğanlı yemek değil. Direkt kızartmasını yapacağız biz unla tuzla beraber. Buyurun şimdi temizlenişinden yapılışına kadar size bir içerik hazırladık. Onu izleyin.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte benim bildiğim melki olarak adlandırılan bu mantarın nasıl temizlendiğini ve kızartıldığını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bu melkilerimizi tek tek çeşmenin altında yıkadık. Şöyle göstereyim. Çamurlarını, topraklarını tek tek yıkadık. Zaten bu bölgede oluyor. Daha sonra süzdürdük şu çıkan suyu. Şimdi bunları tekrar büyük bir leğene alıyorum. İlk suyumuzu kaba çamurunu, toprağını arıtmak için yapmıştım. Şimdi tekrar kalan artıkları temizlemek için karbonatlı suya koyacağım. Biraz dikkat edelim, çok çabuk kırılıyorlar. Tam zamanıyken değerlendirmek istedik. Eşim kilosunu seksen liradan almış. iki kilo var burada. iki kilo yapacağız. Bulmuşken bol bol yiyelim istedik. Bakın şu büyüklüğe, bunu ikiye böldüm. Şöyle alt kısımları üste bakacak şekilde diziyorum. Şöyle şunu yana alayım. Bir saniye. Üzerlerine karbonat serpeceğim arkadaşlar.
Şu an soğuk suya mı koyuyoruz, sıcak suya mı?
Soğuk. Şöyle indireyim hatta. Üzerine geçecek kadar su koyacağım. Kalan çamurlar temizlensin, dibe çöksün. Çok çamurluydu arkadaşlar. O yüzden iki üç defa yıkatmayı düşünüyorum. Anca arınır çünkü. Tamam.
Arkadaşlar bu arada YouTube'da denk geldiyseniz bu çıntarın nasıl yıkandığına dair bir tane video var. Bir ablamız çekmiş. O şöyle bu mantarları sürekli olarak kırmış. Hani kurtu, yani kurtluları ayırayım diye. Ama tabii şöyle bir şey var. Şimdi yediğimiz her şeyde atıyorum asit düzenleyici, yok bilmem ne falan, cart curt bir sürü kimyasal var zaten. Yani o kurt olayına biz takılmadık. Direkt böyle bütün bütün kızartıyoruz. Zaten kurt doğal olan şeyde gelir.
Bir on dakika kadar bekletelim böyle.
Evet. Mantarlarımızı bu şekilde bir on dakika kadar bekletiyoruz. Sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, melkilerimiz karbonatlı suda beklediler. Bir on dakika, bir on on beş dakika kadar.
Ne kadar bekledi?
Şimdi onları tek tek yine yıkıyorum.
Biraz fazla su tüketiyoruz bu bunun için ama yerken ağzımıza çamur gelmemesi için yapmak zorundayız.
Zaten çıkan şeyler lavaboda görünüyor.
Evet.
Şöyle.
Onun tamamı şey değil, toprak falan değil zaten. Bunun parçaları da dökülüyor ama çok yapacak bir şeyimiz yok. Başka türlü aratamayız. Nasıl ki ıspanağı yıkarken üç dört kere su değiştiriyoruz. Belki de onun gibi düşünebilirsiniz. Zaten toprak şu üst yüzeyde oluyor genelde ama altına da değdiği için bazılarının onları da temizlememiz gerekiyor.
Onun da sebebi zaten poşette. Hani hepsi birlikte.
Birbirine değiyor.
Evet.
O yüzden üst üste koyarken şu bölgeleri üstte bırakıyorlar şöyle. Daha az çamurlu olsun diye.
Şu yıkama işlemini bitirelim arkadaşlar. Sonra geri döneceğiz size.
Temizleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şu leğendeki suyu boşaltıyorum. Dibindekilere bakacağım. Evet, biraz daha toprak parçaları var şöyle gördüğünüz gibi. Şunlar da öyle bence toprak parçası.
Tamam. O yüzden bir tur daha mı?
O yüzden bir tur daha temiz, yani karbonatlı suya koyacağım.
Az önceki karbonatlama işlemini tekrar yapacağız arkadaşlar şimdi.
Tekrar diziyorum leğene. Yine özen göstererek. Toprak çıkmasaydı ikinci yıkama yeterli olacaktı ama işimizi garantiye alalım biz. Temizlemesi zor olan bu tür besinler biraz insanı uğraştırıyor, yoruyor, ıspanak gibi. Ama yerken beş dakikada bitiyor. Bu biraz insanı üzüyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gülü seven dikenine katlanıyor. Tekrar karbonat serpiyorum. Şöyle yine üzerine su koyalım. Evet, üçüncü bekleme işlemimiz de bitti arkadaşlar. Tekrar yıkıyoruz. Bu son artık. Daha sonra haşlama işlemimize geçeceğiz. Bir taraftan da ocağımızda suyu kaynattım arkadaşlar ben. Şimdi direkt haşlama işlemine geçeceğim çünkü.
Efendim. Bekle babacığım, video çekiyoruz. Tamam bekle babacığım, video çekiyoruz. Bekle bir. Geleceğim.
Şu suyumuzu tekrar dökelim.
Hala küçük parçalar var arkadaşlar. Ama yeter artık. <laughs> üç yıkamadan sonra süzdüğümüz melkilerimizi şimdi kaynayan tenceremize alacağız arkadaşlar. Kettle'da kaynatmıştım. Altını da açtım. Şimdi bunları haşlayacağız. on on beş dakika yeterli diye düşünüyorum. Çıtır çıtır tuzlu unlu karışımımıza bulayıp kızartacağız. Balık tadı veriyor arkadaşlar. Denemediyseniz tavsiye ederim. Biz hep bu yöntemi kullanarak yapıyoruz. Yani yemeğini hiç yapmadım ben soğanlı olarak. Ev halkı olarak bunu seviyoruz. Bunu tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi tam on dakika haşladım melkilerimi. Çok da diriliğini kaybetsin istemedim çünkü. Şu şekil kevgir yardımıyla alıyoruz. Ağır oldu biraz.
Aynı işlemi bütün mantarlar bitene kadar devam ettireceğiz arkadaşlar.
Haşlama işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bulayacağımız un ve tuzu ayarlıyorum. Bu göz kararı tabii ki. Bittikçe yenileyeceğim bunu. Uygun bir kabımıza unumuzu ve tuzumuzu alacağım. Birkaç pişirimden sonra unumuz bittikçe yenileyeceğiz. Bu göz kararı arkadaşlar, bir ölçü yok. Yağımız kızdı arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı, melkimizi tuzlu unumuza buluyoruz. Şöyle fazlasını atıp tavamıza koyuyoruz. Ama fazla kızmamış. Bütün melkileri aynı işlemi gerçekleştireceğiz.
Çevirmeyi peki sürekli mi yapacağız yoksa bir taraf pişecek sonra,
Bir tarafı pişecek. Ondan sonra tekrar öbür tarafa.
hani sürekli çevirme yok yani. Sadece bir kere bir taraf.
Yok yok.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, mantarlarımızın iki tarafı da bu şekilde piştikten sonra alıyoruz. Bu kadar daha var. Hadi bakalım, bitince görüşürüz.
Yanık yağımızı temizledik arkadaşlar. Tekrardan yağ koydurup kızdırıyoruz. Diğer işlemlerimize sırasıyla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, biz burada son postayı kızartırken yani pişmiş hali olarak size şunu gösterelim. Bizden bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, afiyet olsun. Hoşça kalın.